Oğlak Burcu kadınlarına ve Oğlak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Daha sonra kadınların yorumları bittikten sonra erkeklerle devam edeceğim. Oğlak Burcu erkeklerinin de yorumları bittikten sonra yayını sonlandırmayı planlıyorum. Şimdiki zaman ve geçmiş zaman olarak niyetlendim. Şimdiki zaman Aralık ayının son haftası ve Şubat ayının ilk haftası olarak kart destemi karıştırıyorum. Oğlak Burcu için bakalım kartlarım hafta genelinde nasıl bir destek gönderiyor bize. Sevgili Oğlak Burcu için kartlarımı karıştırdım. İlk önce kadınlar, onların bakımı bittikten sonra erkekler. Kadınlar için kartlarımı kestim. Oğlak Burcu kadınları. Bakalım şimdiki zaman aşk hayatınız ve Şubat ayına yansın, yansıyacak aşkla beklentiler nelerle ilerliyor? Meslek yaşantınız şimdiki ve gelecek zamanla ilgili kartlarımı seçmek istiyorum ki iki kart geldi. Aşk hayatınızla ilgili olan kısımda ben de merak ettim şu an. Bakalım Oğlak Burcu kadınlarının aşk hayatı bayağı bir hareketli demek ki. Bakalım. Evleniyor musunuz? Ayrılıyor musunuz? Yeni bir durumlar mı var? Adam ne düşünüyor sizin hakkınızda? Siz ilişkiye nasıl bakıyorsunuz? Hep birlikte görelim. Şimdiki zaman aralıkları içerisinde sizi çok zor bir durumdan kurtaran bir beyefendiden bahsediliyor. Öyle bir durummuş ki bu, hani böyle çıkmazlardayken e, Hızır dede gelir, aksakallı bir dede gelir rüyalara ve o sizi yönlendirir, şekil verir ve dersiniz ki rüyamda şöyle şöyle gördüm, bu bir işaret olmalı. Hayır, bu bir işaret değil, bu bir gerçek oluşan bir olay olmuş ve sevgili Oğlak Burcu kadınlarında öyle bir yardımcı bir adam varmış ki o kadar destek olan, size yardım eden, şehir değişikliği yaptıysanız buralarda sizin hizmetinizde bulunan ve meslek sektöründe eğer ki bir değişiklik oldu ise bu alanda size ön ayak olan, çevreyi tanıtan ve yardımcı olan bir adamdan bahsediliyor ve sizin aslında biraz da maddiyat olarak size destek veren bir beyefendi. Sanki eşiniz, e, nişanlınız, erkek arkadaşınız sizin e, bir borcunuzu ya da bir durumunuzu kapatmış, e, tolere etmiş. Bununla ilgili e, bütün düşünceler ve e, temiz arınmalardan bahsediliyor. Bu artık daha feraha erişin sağlayan bu beyefendi şu aralar gündemde. Sizin e, bir abi gibi, baba gibi olması da aynı zamanda sevginin haricinde artı enerjiler yüklemiş. Aşk hayatınızdaki bu e, ferahlama ve e, kendinizi iyi hissetmenizden kaynaklanan Şubat ayına geçişinizde daha e, sağlıklı bir ilişkiye başlayacağınızın haberini veriyor. Artık para sıkıntısı, meslek sıkıntısı, ilişkinizde yaşadığınız ya da kapalı perdelerinizi indirdiğiniz aşka hayır de, diyerek çeşitli e, kendinize tabular koyduysanız, kurallar koyduysanız ve hayatımda bulunacak insan eğer bunları karşılamıyorsa asla hayatımda olmamalı dediğiniz zaman aralıklarında gerçekten hani böyle daha olgun düşünen, daha sağlıklı kararlar alan bir Oğlak Burcu kadını var karşımızda ve Oğlak Burcu kadınları e, sizin bir aşk ilişkiniz yok ise bu aşk ilişkinizdeki olacak olan olay meslek yaşantınızda haricinde hobi olarak gittiğiniz bir eğitim alanında veya arkadaşlarınızla birlikte bir e, restoran, kafe ortamında veya birlikte e, nişan, düğün organizasyonlarında bulunduğunuz, yani kalabalık çevrede ama keyif aldığınız bir yerlerde olduğunuz, iş arkadaşlarınız değil bu. Kesinlikle iş ortamı biraz daha böyle kasvetli ve ciddi ortamlardır. Böyle ortamlar değil, daha keyifli ortamlarda sizin e, tekrar böyle ilginizi çekecek bir beyefendi Şubat ayının ilk haftasında gözüküyor der kartlar sevgili Oğlak Burcu kadınları için. Sevgili Oğlak Burcu kadınları, meslek yaşantınızda kadrolu eleman olarak geçiş yaptığınız uzun vadeli ya da hayatınıza yeniden merhaba dediğiniz bir meslek yaşantınızda ki mücadelenizde bazı e, kurallar, bazı anlaşmalar, bazı gerekçelerden dolayı eliniz ayağınız bağlanmış, uzak mesafelere ya da e, yapacağınız bir seyahate gidememek hususunda bayağı bir e, sıkıştırılmışsınız. Sanki bütün işler sizin üzerinize devrilmiş. Bütün arkadaşlarınız tatil programlarına çıkmış ama sevgili Oğlak Burcu kadınları Aralık ayının son haftasında çalışıyor olarak gözüküyor. Kesinlikle bir tatil programı olmamakla birlikte Şubat ayının ilk haftasında biraz daha e, eğer ki izine ayrıldıysanız, tüm ilişkinizi, tüm irtibatınızı meslek yaşantısıyla kestiyseniz aman keşke kesmeseydim diyeceğiniz zaman aralıklarına hazırlıklı olun. Çünkü Şubat ayının ilk haftasında meslek yaşantınız ve kariyer çizginizle ilgili bazı pişmanlıklarınız, bazı endişeleriniz, bazı stresel durumlarınızla karşı karşıya kalacaksınız. Gizli Gizli kaçamak yapılan işler veya e, birisinin bilmesini istemediğiniz bir takım olayların gündeme gelişi, dedikodu mahiyetinde ya da gerçeklik oranıyla bir mail olarak bir telefon ya da bir e, dedikodu babında imzalanan kağıtların, söylenen sözlerin ispatlarıyla birlikte gelmesi sizin biraz gündeminizde stres ve yorgunluk yaratacakmış sevgili Oğlak Burcu kadınları. Yani meslek yaşantınızdaki bir de iş bulamama endişesi, işiyle tekrar adapte olamamak, ortamla ada, ortama adapte olamamak sizi gerçekten yoran bir enerjiymiş. Biraz daha sakin olmanızı tavsiye ederim. En büyük etken de sizi yoran ve endişelere sokan, siz bu hafta akrabalarınızla ilgili olan kısımda bir tartışma alanı mı içerisindesiniz? Vurup kapıyı çıktınız ya da ne haliniz varsa gör, görün diyerek resti mi çektiniz bilmiyorum ama Aralık ayının son haftasında eğer ki akrabalarla ilgili bir kopma noktası yaşıyorsanız, bir dönüm noktasındaysanız, artık hayatınızda bir karar verdiniz ve size bu karardan hiç kimse döndüremez bir şekilde vurup kapıyı çekip gittiyseniz ya da kendi bildiğinizi okuduysanız Şubat ayında biraz daha ah keşke yapmasaydım, keşke söylemeseydim, keşke biraz daha e, duyarlı ve düşünceli davransaydım diyerek bir e, sizin akrabalarınızla aranızdaki husumet neyse bu Şubat ayının ilk haftasında mahkemeye dönüşüyor. Siz Şubat ayında hakkınızı istiyorsunuz. Hakkınız olan neyse, hakkınıza düşen ya da payınıza düşen ödenek, tutarlar, poliçeler, işte miras yoluyla kalan durumlar neyse bununla ilgili önemli bir sürecin başladığının haberini veriyor kartlar. Bununla ilgili durum da siz sevgili Oğlak Burcu kadınları ailenizle ilgili, akrabalarınızla ilgili sizin borcunuz varsa bu borca karşılık zaten bunun tartışması yapıldı mı, yapılacak mı? Bunun görüşmeleri yapılıyor mu? Bilmiyorum. Paylaşamadığınız ya da husumetli olduğunuz bir nokta artık mahkemelik oluyor. Bilginiz olsun. Bu hafta onun belki de hayatınıza yansıyacak stresi. Ya keşke yapmasaydık, keşke şöyle söylemeseydik, keşke bırakmasaydık, keşke gitseydik, keşke yanlarında olsaydık gibi pişmanlıkların vermiş olduğu bir e, durum ile e, mahkemelik olma ihtimalleriniz yüksekmiş. Biraz daha bu hafta aralığın son haftasında temkinli davranın. Yoksa iş gerçekten ciddi, gerçekten hani e, karşınızdaki muhatap olduğunuz insanlar çok da böyle şey değil. Alttan alan ya da anlayış gösterecek veya artık tahammül edecek ya da sizin tahammül edeceğiniz bir durum kalmadı. Belki bir yeriniz, bir emlakınız, bir aracınız, bir akrabanız da ve aracınız, emlakınız ortada yok. Kirayı vermiyorlar. Artık akraba ilişkileri de bir yere kadar diyerek hani resti çekilen bir dönem.
Hani hep hayat mücadelesi, şöyle olur, böyle olur, öder, o olur, bu olur denildiği anda artık birazcık şey olmuş. Tamam, bu beyefendi sizi riskli durumlardan çıkartmış, yeniden hani hayatını kurabilirsin, yeniden bir dünya inşa edebilirsin diyerek hani böyle biraz sizi feraha erdirmiş. Siz e, mücadele ederken akrabalar arasındaki bu ısrarcı istekler, ısrarcı davranmaları biraz can sıkıcı gözüküyor Şubat ayının ilk haftasında. Umarım e, her şey tatlıya bağlanır. Fala inanma, falsızda kalma demişler. Ama dediğim gibi bu hafta birazcık daha dikkatli olmanız gerekli. Akraba ve aile çevrenizdeki e, tutulmalar var. Dikkatli olun sevgili Oğlak Burcu kadınları. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni butonu isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Oğlak Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım Oğlak Burcu erkekleri Şubat ayının ilk haftasında neler yaşayacaklar? Oğlak Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Oğlak Burcu erkekleri Şubat ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Çok pardon. Çok pardon, çok özür dilerim. Aşk hayatıyla ilgili bakmak istiyorum. Bakalım Oğlak Burcu erkeklerinin aşk hayatı şu an şimdiki zamanda Ocak ayına, Ocak ayının son haftası. Biraz önce Aralıklar, Ocaklar birbirine mi girdi ya? Vallahi. Kafamda deli sorular. Evet sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Aşk hayatınız şimdiki gündeme bakıldığı zaman isteklerinizin ve e, arzularınızın harekete geçtiği bir dönemde eşinizin, kız arkadaşınızın, partnerinizin size hayır diyemeyeceği güzel teklifler var. Sizin e, sunmuş olduğunuz fırsatları kadın arkadaşınız da değerlendirmek istiyor. Sizin de aynı şekilde istediğiniz kadını elde edememek gibi bir durumunuz yok. E, o kadar kendine güvenen ve o kadar e, güçlü bir karaktere bürünmüşsünüz ki istediğimi almadan gitmem, istediğimi yapmadan e, kapıyı çekip gitmem edasıyla Aralık ayı, Ocak ayının son haftasında duygular harekete geçmiş. Ama gelin görün ki bu elde etmek istediğiniz kadın, kız arkadaşınız ya da eşiniz zaten hani sizin, um, Siz böyle hep verici kısımlarda çok böyle egoist davranıyorsunuz. Çok e, egolarınızın ve kendinizi ispatlamak uğruna bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü harcamalar yaptınız. Tatil programları yaptınız vesaire vesaire. Helali hoş olsun. Sonuçta e, sevdiğiniz kadın için bunları yaptınız. Ama Şubat ayının ilk haftasında der ki bunların bir de e, devamlılığı var. Sen bir kadının sahip çıkmak uğruna ona ön ayak oldun ve bu insan da sana bir takım sorumluluklar yükledi ve sen bir takım sözler verdin. Bu sözlerini yerine getir bakalım diyerek e, bodozlama bir e, şok geçirebilirsiniz. E, sizin almış olduğunuz sorumluluk neyse bilmiyorum ama e, bu kadın kimse, siz bu kadına aşık olmuşsunuz. Ve bu kadınla ilgilenmek, onun hayatındaki bir takım zorluklara e, destek olmak için mücadele veriyorsunuz. Şubat ayının ilk haftasında özellikle Oğlak Burcu kadın, Oğlak Burcu erkekleri değer verdiği kadının zorluklarıyla mücadele etmek, ona destek olmak, onun e, fikirleriyle değiştirmek, daha güzel bir dünya, daha güzel bir e, hayat sunabilmek için vereceğiniz mücadeleden bahsediliyor. Yani aşk için her şeyi yapan sevgili Oğlak Burcu erkeklerinden bahsediliyor. Ay hay hay, Kasım'da değil yani, Kasım'da aşk başkadır diyeceğim de. Olsun, sevgililer günü için belki de çok önemli bir durum var. Bunlar için önemli bir koşuşturma olabilir. Hayırlısı olsun bakalım, güzel. Meslek yaşantınızdaki şu Ocak ayının son haftasındaki e, iş anlaşma iş anlaşmazlıklarından bahsedilebilir. Etrafınızdaki insanların boşluklarından sebebiyet sizin mekanınız, yeriniz, e, paletleriniz ve bulunmuş olduğunuz meslek sektöründeki görev ve yerinizde gözü olan insanlar sanki sizin gözünüzü çıkarırcasına hareket ediyor. Bunlar da tabii işi gücü olmayan aylak insanların gündemde oluşu ve bu insanların da sizin meslek yaşantınızda bir şeyler istemesi, sizden vaat mi, mi bulundunuz ya da işinizden olun da onlar sizin yerinize geçsin gibi böyle bir ekmek kavgası var. Sevgili Oğlak Burcu erkeklerinde aralığın son haftasında Aralık diyorum ya. Ocağın son haftasında <coughs> Şubat'ın ilk haftasına geçiş yaptığım zaman peki neler olacak derseniz, Şubat'ın ilk haftasında bu tartışmaların yerinden ziyade sizin anlaşmalı olduğunuz, hala hazırda meslek sahibi olduğunuz yerle ilgili önemli bağlantılar ve iş artışı ya da iş bağlantılarının sürekliliğini sağladığınız alanda sorumluluğunuzu yerine getirmek, anlaşmalar, har, anlaşmalar haricinde başka bir iş, insan ya da görev üstlenmeksizin sahip olduğunuz meslek yaşantısınızdaki sorumluluğu yerine getirmek uğruna e, harcamalar yaptığınız, bununla ilgili çalışmalar yaptığınız, toplantılar yaptığınız, yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Güzel düşünceler var. Bu ama bu ara, ocağın son haftasındaki bu münasebetsizce e, kavgalar, tartışmalar yerini sakin ve huzurlu zaman aralıklarına bırakıyor. Demek ki böyle bir silkelenmek lazım bazen etraftaki böyle gereksiz insanları hani çirkin yüzünü göstererek sizin de belki çirkinleşmenizi sağlayacaklar. Dikkat edin. Sizi çirkinleşmeyi sağlayarak sizi belki yerinizden etmek istiyorlar ki belki değil ger yani öyle. Bu yüzden biraz daha onlardan uzak durmaya özen gösterin. Başınızı belaya sokmamaya özen gösterin. Çünkü e, Şubat ayının ilk haftasında güzel sorumluluklar alacağınız bir zaman dilimi. Akrabalar arasındaki dedikodular, münasebetsizler ve kendini bilmeyen insanların yerli yersiz konuşmaları bu hafta sonu, bu hafta Aralık, Ocak ayının son haftasında, e, niye Aralık'ta takıldıysam ben? Ocak ayının son haftasında sizin canınızı sıkmış ve sizin canınızı sıkan bu durumlardan dolayı akrabalarınızı, akrabalarınız sizi suçluyor, siz akrabalarınızı suçluyorsunuz. Ve e, bu tartışmalar Şubat ayında da yansım, yansıyacak ve Şubat ayında siz öyle bir ketum bir tavıra bölünüyorsunuz ki e, böyle hani çekip gitmek, uzaklaşmak, problemin üzerine yoğunlaşmak yerine uzak mesafeden durumu analiz etmek, koordine etmek, çözülsün olay öyle gelirim tavırlarınız Şubat ayının ilk haftasında akrabalar içerisindeki olan problemlere de yansıyor. Sanki böyle bir ayrılık, artık kötü sözler söylenmiş, çirkin cümleler kullanılmış ya da çirkin hareketlerde bulunulmuş ve sizin e, karakter itibariyle, yetiştirilme tarzınız itibariyle, konumunuz itibariyle, almış olduğunuz eğitim itibariyle kaldıramadığınız, gururunuza dokunduğun, dokunan bazı durumlar, piyasada olaylar oluyor ve siz hani böyle akrabalarınızla derin, uzun uzuya bir çizgi çekiyorsunuz. Bir e, durumunuz var ve bununla ilgili önemli bir e, geçişten bahsediliyor aslında.
Oğlak Burcu erkeklerinde durum böyle. Biraz önceki durumda zannedersem ki meslek yaşantısındaki bu tartışmalar ve e, çirkinleşmeler e, akrabalarınızın sizin hayatınıza yansıtmış olduğu problemler. Yani akrabalarınız, kız arkadaşınız, pardon, kız kardeşinizin erkek arkadaşı ya da kocası da bir akraba. Yalnızca dede, anneanne olarak bakmayın olaya. Ee, erkek kardeşinizin de karısı akraba ve onlarda yaşanan problem ister istemez sizin de kardeşiniz içinde olduğu için, abiniz içinde olduğu için sizin de meslek yaşantınıza yansıyan bir görüntü, durum var sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Biraz daha dikkatli olun. Yani dikkatli olun çünkü şey, meslek yaşantınız ve aile çevrenizdeki bu e, sürtüşmeler sizin bir sonraki yaşantınızda, yani Şubat ayının ilk haftasına geçişinizde e, yalnız mücadele ederken bir taraftan da tedirgin tavırlar sergilemenize, e, adapte olamamanıza, yani sorumluluğunuzu biliyorsunuz, yapmak istiyorsunuz fakat e, huzursuzluk diyeyim, huzursuzluk taşınmış. Bu yüzden çekip gitmek eda ve tavırları içerisinde bulunacağınız Şubat ayının ilk haftasına hazırlıklı olun der kartlar sevgili Oğlak Burcu erkekleri için. Bu kadar. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni butonu isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.